onuncu Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz bir. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz bir. Anadolu Yiğitleri bir. Yönerge, verilen görsellerden ve bilgilerden yararlanarak soruları yanıtlayınız. Ahiyan-ı Rum, Anadolu Ahileri, on üç. Y Y'den itibaren Anadolu'da gelişip yaygınlaşan sanatta, ticarette dayanışma ve yardımlaşmayı esas alan sosyoekonomik bir kurumdur. Ahilik Teşkilatı'nın ana amacı, Anadolu'ya ve buradan Rumeli'ye akın akın gelen Türklerin ve diğer Müslüman unsurların kendi sanat ve ticaretlerine yeni bir yaşama ve çalışma kültürü oluşturma çabalarının yanı sıra dünya görüşlerini hayata geçirme gayretleri olarak da ifade edilebilir. Bu dönemde teşkilata ilk defa girenlere yiğit veya çırak adı verilir, ahilik daha sonra kazanılırdı. Ahilik teşkilatına sadece tüccar, esnaf ve sanatkarlar değil, aynı zamanda bilim adamları ve hatta hükümdarlar da üye olabilirlerdi. Arapça ahi kelimesinin karşılığı kardeş anlamına gelmektedir. Türkçe'de eli açık, konuksever ve yiğit anlamına gelen akı sözcüğünün karşılığı olduğu ifade edilir. A. Ahilik kelimesinin anlamlarından ve görsellerden yola çıkarak Ahiyan-ı Rum'u anlatan tanımlayınız. Cevap, birbirini kardeş gibi gören cesur, yardımsever özellikle el sanatlarına yönelik çeşitli meslek gruplarından erkeklerin oluşturduğu bir kurumdur, diyebiliriz. B. Toplumun değişik meslek ve mevkilerinde bulunan kişilerin de ahilik teşkilatına üye olabilmelerini Anadolu'nun toplumsal gelişimi açısından yorumlayınız. Cevap, sadece esnaf ve sanatkarların değil, toplumun değişik meslek ve statü sahibi kişilerinin de ahilik teşkilatına üye olabilmeleri, toplumsal huzur ve refah için belirli ahlaki ilke ve kuralların toplumun geneline yayılması ve toplumdaki herkesin bu kuralları tanıması ve uyması açısından önemlidir. onuncu Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz bir ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.